Herkese selamlar. Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ve artık şöyle bir şey yapacağım ben. Haftalık paketleri geldiği gibi açmayı düşünüyorum. Dün geldi, bugüne videosunu mesela Perşembe günü geliyor zaten, haftanın işte saat yedide falan yenileniyor bunlar. Bakayım birkaçmış. Aynen. Saat yedide yenileniyor. Ee, Perşembe günü yedide geldiyse Cuma günü ben size yüklemiş olacağım. Böyle bir e, şey yapmak istedim. Haftalık paketleri de açalım istedim bu şekilde. Şimdiki ana hesapta bunu açmayacağım çünkü ihtiyacım yok. Ee, Martial Arts karakterimin hepsi zaten full. Ee, yeni çıkabilecek bir karakter olsa içerisinden olabilir ama e, yeni çıkmıyor diye biliyorum. Şu an en son öyleydi. İçerik değişti mi orasını bilmiyorum. Yani şuraya mesela bazen değişse bile eklemiyorlar. Buradan bu arada Liu Kang'i veriyor. Ee, Klasik Liu Kang de çıkıyor. Bilginiz olsun. O baya baya sağlam bir çar. Ee, açmak istiyorsanız yani Liu Kang için açacaksanız açılabilir. sekiz evrimlerde falansa böyle on evrime gitmeye çalışılabilir. E, bayağı iş yapıyor. Spec Ops Scorpion da aynı şekilde inanılmaz iyi bir karakter. Circle of Shadow Liu Kang da aslında çok güzel ha. Bayağı güzel yani. İş yapıyor. Cold Subs hep bilmiyorum, Martial Arts'a genel olarak güçlü karakterler ya. Neyse daha fazla bir uzatmayalım. Şöyle bir ver bakalım bir kanka. Paketin de bir açım hızına bir bakayım. Bazen diğer paketlerle aynı olmayabiliyor. Yani hızlı veriyor bazen oyun. Bazen geç veriyor. Şimdi orasını göreceğiz. Ee, bu geç mi geliyor? Galiba geç geliyor bu. Anlasaydım bir. Dönüyor bayağı bir de. Ver oğlum artık. Tamam. Bir tane de görev tamamlanmış. Bu arada yine dört tane challenge geldi abi. Yine dört tane şu anda challenge var aktif olarak. Ee, yani siz bunu izlerken gitmiş olacak herhalde o challenge'lar da. Challenge'ları yapın abi ya. Vallahi yapın. Hani hesabınız orta seviye falansa gerçekten o dört challenge'ı yapa yapa var ya. Hani nasıl ruh kasıyorsun falan diye soruyorsunuz ya, böyle hesabı nasıl geliştiriyorsun. İşte onun en büyük sırlarından birisi aslında sürekli olarak <laughs> oynamak. Hani gerçi ben satın alımlar falan da yapıyorum şimdi YouTube videosu çektiğim için. Ambush çıktı bu arada. Bok çıktı maalesef. Bu ne lan? Bunları yan taraftan veriyor muydu ya? Ha. E tamam, resell alıyoruz. Güzel, resell gelsin ya. E, resell'ler bayağı tatlı oluyor. Sıfırdan serisine mesela ben sadece öyle ruh kasacağım. Hani reklam ve challenge yaparak. Challenge'ı şu an hala tamamlayamıyorum ama e, yapabildiğimde göreceksiniz. Hayvanlar gibi ruh gelecek o hesaba. Hani köpek gibi kasacak. Tüm savaşlar oynadığınızda ve Elder'ı falan da bitirdiğinizde çok ciddi ruh alıyorsunuz ya. dört challenge'da dört bin ruha yakın, belki daha fazlasını bile alabilirsiniz. Hani gerçi o abartı mı olur? Evet, abartı olur. üç bine yakın alabilirsiniz. Yani o civarda gelir. E, o derece bırakabiliyor. Yanına bir dizayn kule mule de yapsanız böyle sürekli olarak.
Resell'le toplasanız bir yandan ejderha kristaliyle. Yani çok fazla iş yapabilme şansı var. Şu an oyun gerçekten ona potansiyel olarak sağlıyor size. Çok güzel. Cosplay Kang çıktı. Bayağı iyi abi. Güzel çar ha. Gerçekten güzel çar. Faction Wars özellikle dehşet ötesi bir şey. Yani çok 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 keyifli bu çarı kullanmak. Ağzına sıçıyorsunuz rakibin. Faction Wars'u falan yakında başlatacağım. Ee, bu videoyu yüzden cuma çekiyorum. Cuma da yükleyeceğim. Pazartesi günü hem stajım hem işim, ya işimin yanına stajım eklenmiş olacak. O yüzden videolar muhtemelen günde bire düşer diye düşünüyorum. Ee, mecbur kalacağım. Yani hafta sonu işte yine aynı şey yapabilirim. Hafta sonu iki tane çekip hafta içine hani günde iki tane yükleme, mesela bir iki gün iki, iki kere yüklerim falan, öyle yapmayı düşünüyorum ama çok da kolay durmuyor. Çünkü bir yandan yak-, çok yakında da göreceksiniz zaten, size tanıtımını da yapacağım. Ee, hatta bir aksilik olmazsa yarın yan kanalın tanıtımını yapacağım. Çünkü yaklaşık bir on güne yakın olmuş olacak o kanalı açalı. Hatta video bile yükledim. Yani, e, o kanal da aynı şekilde şu anda video alıyor. E, onu şey yapacağım ya. Tanıtacağım size yakında. Bu hikaye oyunları kanalı Mortal Kombat bir oraya geliyor olacak. Mortal Kombat biri, yani yan tarafa da iki tane de şu anda oyun çekiyorum. <clears throat> Bir Mortal Kombat bir, bir, bir o iki oyundan birisi. Bir daha Mortal Kombat bir, iki oyundan diğeri. Öyle yapacağım. Ve o sayede Mortal Kombat biri hızlı bitirebileceğiz. Sonra Mortal Kombat evrenine bir daha başlayacağız. dokuz, on, on bir. Söylemiştim zaten. Ee, o şekilde şey yapacağız. Güzel olacak yani. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. Bok oğlu bok çıktı. Keşke Resell olarak gelseydi bu. Gerçi Resell'de bunun üç veriyoruz yani. Şey değil herhalde bu. <laughs> Challenge karakteri bile değil ya. Bok. Çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Kung Jin'in iyi bir çarını getirmediler lan şu oyuna. Yani gerçekten gelseydi olurdu. Harbiden işte yapardı bence ama getirmediler. Bu çok güzel bir çar bu arada. Ee, Sub-Zero Triborg bayağı iyi bir çar. Smoke ve Triborg çok iyi kullanılıyor. Hani köpekler gibi güçlüler. Ee, iş yapıyorlar. Grandmaster Sub-Zero geldi. Abi bu da Ascent falan da alacak bir de. Bundan resell toplayamayız biz ya. Bayağı bir zor. Hadi bakayım. Ver oğlum oradan. Ne veriyorsun? Bok veriyorsun. Tamam. Gunslinger şeyi verdi. Ve üç tane resell verdi. Okey. Resell'ler fullendiği sürece gayet okeyim. Bu arada hediye kutularınızı kontrol etmeyi unutmayın. Hani sürekli olarak bu ejderha kristalinden verip verip duruyorlar. Yani geçen sefer de verdiler yine. Ee, dün de geldi. Geliyor yani sürekli elli elli veriyorlar abi. O elli de çok değerli ha. Acayip değerli yani. Sürekli güzel karakter çıkarma ihtimali. Hatta bak bu hesapta da vardır büyük ihtimalle. Trials değil de dur. Inbox'ta büyük ihtimalle vardır. Mesela bunları ben bir toplayayım.
Gelsin abi. Ver oğlum. Burada aynen elli tane var mesela, gördünüz mü? Hani yine gelmiş. Bu hesaba da gelmiş. Size de geliyor işte, onu diyorum. yüz dokuz da ruh vermiş he. İyi yani. yüz ruhtu büyük ihtimalle o şeyden geldi. Günlük ödüllerden falan gelmiştir diye düşünüyorum. Tamam. Böyle gidelim. Paket bu arada fena açılmıyor gibi geldi. Şöyle bir ver bakalım bir kanka. Ee, elmas şu ana kadar bir tane çıkardı değil mi maalesef? Hmm. dokuz taneden dokuz çarpı dört yüz elli kaç yapıyor? dört binlerde bir şey yapıyor herhalde. Yani kanka aslında çok da şey değil ya. Ee, az da harcama. Gerçi dört bine bir elmas, beş bine bir elmas iyidir. İyi bir anlaşmadır. Hani beş bin ruha bir elmas alıyorsanız iyisiniz. Hiç merak etmeyin, kafanız bozulmasın. Standardı o bence çünkü. Hani hatta altı bin bile kabul edilebilir gibime geliyor ya. Elmas karakter çıkarmak öyle çok da kolay bir iş değil. Şu an Ejderha Kristali sayesinde bakmayın. Kolay kolay çıkıyor. Başlangıç için öyle bir destek sağladılar ama o yani her zaman o şekilde vermezler onu. Her zaman da o şekilde kolay elde edilmez. Şu an yağdırıyorlar bakmayın. Sistem falan da herhalde yeni Ejderha Kristali sistemini ben yani takip ettiğim zamanlarda çok görmedim çünkü. Ya bu resell'e gitti ama ya günlük limitimiz doldu. He. Aslında on pakette doluyor lan limit. Yani böyle ruhunuz varsa toplu bir şekilde ya bilmiyorum. Gerçi ama uygun paket geldiği gibi Ejderha Kristalini kim düşünecek ya? Mesela Terminator paketi geldiğinde iki yüz ruha şey açıyorsunuz abi, paket açıyorsunuz. Elmas şansı içeriyor falan, yüzde on beş böyle çok saçma absürt oranlar var. İyi yani. O yüzden şey yapar, her türlü karşılar, bok çıkıyor bu arada. Eskiden işte düşünün hiç resell yoktu abi. Yani resell'den kastım sadece dört yüz elli ruh verip elli dört ruh geri alıyordunuz. Bazen yirmi yedi hatta. Yani leş ötesi bir durumdu. Şimdi öyle değil. Elmas çıkmıyor bu arada. O biraz bok oldu. Beşli açayım ya. Beşli sanki daha iyi gibime geldi. Ver oluşum. Bir beşli ver bakalım. Paket yedili kalmış. Yapıştır be. Ne beşlisi. Vur gitsin ya. Allah Allah. Ne bekleyeceğiz bir de onu. Haftalık böyle kırk tane paket açmayı düşünüyorum. Ee, bakalım ya. Bir duruma göre bir şey yapalım bir. Yeni paketler de bu arada normalde şey yapıyorlardı. Yani ilk hafta özel mi öyle yaptılar acaba? Şimdi paket sistemini değiştirdiler ya geçen hafta. Şey yaptılar. E, artık sürekli olarak paket alamaz hale geldik. İstediğiniz zaman alamıyorsunuz. Haftalık yenileniyor bu. E, iki tane sabit paket vardı. Klasik paketiyle Mortal Kombat on bir paketi. Onu kaldırdılar abi. Çok da iyi olmadı açıkçası onun kalkması. Ana hesabıma ben bilseydim Mortal Kombat on bir paketini açardım zamanında ya. Yani ee, böyle bir otuz bin falan ruh bassak oraya olurdu. Çünkü Shang Tsung'u falan çıkartırdık abi. Her ne kadar çok kullanmayacak olsam da Faction Wars'ta lazım bana o karakterler. Faction Wars için de değer açıkçası.
Zaten stajda da eğer boş vakit bulabilirsem Faction Wars eğer e, Crypt'i bakalım, Crypt ilerlenebiliyorsa, Crypt'i daha hiç yapmadım hala. Normalini yaptım sadece. Nasıl ilerlediğini, ne yaptığımızı hiç bilmiyorum. Onu öğreneceğim. Onun da videosunu çekeceğim zaten kanala. Öğrenirken ki o acı çeken halimi. Yalnız çok iyi çıkmadı paket. Oran aslında çok güzel. yüzde on beş fena bir oran değil ya. İyi yani. Güzel bir oran. dört yüz elliye biraz standart gerçi. Çok iyi değil ama on evrim oldu bu iş şekli. İyi. Bir sonraki açışlarımızda artık kristal olarak gelecek. İyi, beş yüz otuz ejderha kristali var ha. Güzel bir isim bakayım. Nereye kadar gidecek? Tamam, geç bunu da kanka. Ha, Ascent kartları geliyor. Oğlum ya. Hani bir tane daha şu an yapıştırsa mesela dokuz bine iki elmas, ben gayet okeyim yani. Hani iyidir. Fena değildir. Yapıştırmıyor ama maalesef. Peki kötü çıkıyor yani, yan taraflar da kötü çıkıyor. Şeyler değil. Diğer paketler gibi değil. Zaten amacım size bunların içeriğini göstermek. Açmak istiyorsanız ona göre hani buradan görürsünüz. Haftalık pakete bakarsınız. Ee, içinize sinerse açarsınız yani. Şu an mesela ben çok memnun kaldığımı söyleyemem şimdilik. Ama şansı göreceğiz birazdan. Diğer hesaba da geçeceğim. Orada da artış, şey, artış mı? Artisti gördüm ya şuradan. <laughs> Orada da açış yapacağız. yirmi tane daha açacağız. Martial Arts paketini bu arada açmanıza çok da gerek yok. Yani çok şart değil. Challenge paketi açılabilir, iş yapar. Gold paketi aynı şekilde iş yapıyor. Bunlardan yeni goldlar çıkmıyor bu arada. Öyle düşünenler oluyor bazen. Öyle bir şey yok abi. Sadece bok karakterler. Yani boktan kastım en güçsüz tipler çıkıyor. Maalesef. Ee, ona yapacak bir şey yok. Neyse. Diğer hesaba geçiyorum. Hemen geliyorum ben. Geldim. Şimdi şöyle bir hemen e, bir beşli yapıştırarak başlayalım bakalım. Paket açıldığında geleyim. E, ilk başta böyle ufak bir açıklama falan yapacaktım. O yüzden de şey yaptım. Açılımında biraz tuttum. Şimdi açılırken geliyorum ben. Geldi paket. Vur bakalım oğlum. Bu hesap bakalım şanslı mıymış, orasını bir görelim. Ee, elmasla başlarsak bayağı iyi. dokuz bine iki elmas iyidir. iki elmas üstü çok iyidir. Bakalım şansımızı bir test edelim. Maalesef elmasla başlayamadık. Flaming Fist Liu Kang aslında o yükseltilir mi? Yükseltilmez. <laughs> Düşündüm de şöyle hani iş yapar mı diye. Yok abi, Ascent kartları çok kötü karakterlere geliyor ya. Ee, Jackson aslında fena değil. S P ikisiyle e, mix hasar atıyor. Hani Faction Wars'ta aslında iş yapabilecek bir char diye düşünüyorum ben. Çünkü S P iki bir koyuyorsunuz abi. Yanındaki karakterlerde yüzde otuz mine hasar yiyor her S P ikide. Yani broken bir şey öyle iş yapıyor harbiden. Ee, bakalım. Değerlendirilebilir. Marksman Kung Jin çok kötü abi. Bok oğlu bok.
Bunda da yüz yirmi dokuz tane ejderha kristali varmış. Harcamışım bunu ya. Ayı gibi. Kim bilir ne zaman harcadık. Yeni şeylerden herhalde aynen. Onlardan da büyük ihtimalle. Sub-Zero geldi. Tamam, altı tane de buradan almış olduk. Riseller gelsin. Ee, günlük otuzu dolduralım. İyidir ya. Ee, maalesef bunlara çok şey yapamıyorum. Ana hesaba yine çok çıkıyor da. Onda kule yaptığım için sürekli olarak şey oluyor. Resell alıyor o hesap. on sekiz tane resell geldi. Hiçbir şey çıkmadı maalesef. Yani bu karakter de full değilse bu arada yine fena değil ha. Gerçekten fena değil. Hani Cosplay Jackie Briggs falan çok güzel karakter yani. Bayağı iş yapabilecek karakter. Hatta ben ona şeyin gelmesini açıkçası beklerdim. Ee, Challenge'ın Challenge diyorum ya. Ascent mevzusunun e, ne oluyordu onlar ya? İşte yeni getiriyor ya böyle şey. Hmm. Neydi o? Hani kırk tane altmış tane şey oluyor, düzeyi falan bitirebiliyor. Adını unuttum. Ekranda var ya. Oyunun giriş ekranında bak. Şu an aklıma gelmiyor. Neyse anladınız. Yükseltilebilir hale geliyor bunlar. O cosplay Jackie Briggs'e gelse çok güzel olur mesela. Acayip güzel olur. Kombat Cup Sonya Blade'e geldi. Johnny'ye geldi. Abi şey de gelsin ya. Cassie'ye geldi değil mi herhalde? Yani şeye de gelsin. E, cosplay Jackie Briggs'e de gelsin de kullanalım. Veya klasik Sonya Blade'e getirin. Kullanalım yani. Cover Tops Cassie Cage bile olur ya. O bile hani çok iş yapacak bir çar. Ona bile alırım ben yani, yükseltirim. Ama diğerleri veya klasik e, karakterlerinden mesela Smoke'tur, odur budur. Acayip güzel olmaz mı sizce? Bence olur. Tanya eskiden ne güçlüydüm be. Eskiden kule şey e, bu Lin Kuei Kulesi'nde herhalde şey bossların zırhlarını falan kırabiliyordunuz. Ve Tanya'da, Treacherous Tanya'da şey var. Her yetenek attığınızda, başarılı bir yetenek attığınızda ekipmanlarından birisini kırıyor abi. Zırhını, silahını falan kırıyorsunuz böyle. Boss iki buçuk milyon candan böyle düşüyordu. üç yüz bin cana salak salak. <laughs> Tek atıyordunuz hemen var ya. E, güzeldi. İyi zamanlardı. Cryomancer geldi. Kardeşim yani Cryomancer mı kaldı ya? Gözünü seveyim. Veysel'den on sekiz tane doldurmuşuz bile. İyi. Fena değil hocam. Çok iyi. Yüklen bakalım gel oğlum. Meditation diye bir bok geldi. Maalesef maalesef. Hep de olmayanlar çıkıyor ya bu arada, fark ettiniz mi onu? Çoğunlukla olmayanlar geliyor. Inferno Scorpion çok kötü abi. Leş ötesi. Baya kötü ya. Şu an yani oranları bunun bu kadar kötü değildi. Ben bunu zamanında çok açıyordum ya. Haftalık paketlerden hep açıyordum, yüklüyordum. Bunlar hep mi olmayanlar çıkıyor hocam? Yok, olanlar da çıkıyormuş. Assassin Jade geldi. Güzel bir tane elmasımızı aldık. Kardeşim bir elmas daha gelirse Fitiz bu arada bayağı tatlı bir karakterdir. Faction Wars'un fethi, yani fetihlerinden, fatihlerinden çok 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 sağlam o yönden iyi bir karakter yani.
Assassin takımı çok pis oluyor Faction Wars'ta. Değerlendirilebilir. İki tane full çıktı. Shaolin Kung Jin. Oyun son şakasını yaptı bize. Daha atacağız tabi. Bitmedi. Kaç tane daha var? Bakayım bir ona. Ee, gelsin bakayım bir. Gel artık. Yükle artık. Konuş artık. Heh, tamam. dokuz tane varmış. beşe dörtte yapalım. Şu açılsın, geliyorum ben. Geldi paket. Yapıştır oğlum. Şuradan bir elmas versen bize mesela çok mutlu edersin kanka. Niye olmasın değil mi? Niye olmasın yani? Niye olsun ki diyor oyunda. Ninjutsu çok kötü ya. Inferno, Ninja. Inferno gene çok fena değil. Ninjutsu inanılmaz leş acı. O kadar bok bir kart ki. Gerçekten. Geç bunu, Sergeant'ın şeyi çıkmış. Smoke Triborg çok tat. Nasıl lan üç? Ha, maksimum üç alabiliyoruz diye, tamam. Okey. Normalde altı vermesi lazım. Çok tatlı bir çar ha. Çok çok tatlı bir çar. Hem kulede hem Faction Wars'ta aşırı iş yapan bir çar yani. Ben onu size tanıtacağım yakında. Smoke şeyini tanıtacağım diyorum ya. Ee, oynayacağım. Smoke'u göreceksiniz abi. Bu da fena bir çar değil. Bu da fena bir çar değil. Bu en güçsüzü mü çekiyordu lan bu bok? Herhalde öyle yapıyor değil mi? Aynen. En güçsüzü çağırıyor. Ee, sürekli olarak bir karakterle dövüşebiliyorsunuz o yüzden. Bu da kulede iş yapabilen bir çar. Faction Wars'ta da iş yapıyor. Güzel ya. Genel olarak hani bu mesela çok kötü maalesef. Leş. Ee, Reseller'i tamamlıyoruz yani. Şu an daha fazla çıkmasına gerek yok. Umarım çıkmaz yani full bir karakter. Tamam. Ryomancer verdi. Çok kötü abi. Ve beşli bitti. Ee, hala bir elmas almış olduk. Yani. Ya paketin bu haftaki oranından ben memnun değilim ya. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama açmak isteyenler için de bu şey olsun. Alın görün abi. Ben şu an hiç memnun kalmadım. Şu dört tane de açalım. dört tane elmas vermezse herhalde yüzüm gülmeyecek. Bilmiyorum. Bir geliyorum birazdan. Son dört. Açıl yavrucum. Açıl. Açıl ve bize bir tane elmas karakter getir. Bir tane getirirse Word. Hani açtığımıza değecek. Ama getirmezse geçmiş olsun. Aftershock Tremor verdi. Fullendi. Bu arada bu Tremor'ı gerçi bilmiyorum. Ascend'ini yapmam herhalde ya. Yok, o kadar o kadar değerli bir karakter değil. Support kartı olduğu için genel olarak. Hani support kartları da yine güzel. Costly Liu Kang verdi. İyi, tamam. Fena değil. Fena değil. Tamam, şu an bu hesap mesela alması gerekenleri aslında almış oldu. Hani değdi bu hesap için ama bir önceki hesaba değmedi mesela. O öyle bok gibi açıkta kaldı. Sektör Triborg gayet güzel abi. İyi bir çardır. Ghost'ta da çok fazla iş yapmaz ama yan savaşlarda çok kullanılabilecek bir savaş. yüz seksen dört, işte dokuz, doksan, doksan üç herhalde, doksan üç, doksan beş kullanılabilir. İş yapıyor.
Ne verdin oğlum son olarak? Bunu vermesen iyiydi. Son olarak bunu vermesen iyiydi ya. İksindirdin yani. Bokun oğlu bok ya. Allah seni kahretmesin. Ee, yani paket genel olarak böyleydi abi. Çok memnunum diyemem. Yani on sekiz bin ruha üç tane elmas. altı bine bir tane düşüyor. Gene aslında çok fena bir anlaşma değil. Sıfır mesela sıçardı. Bayağı bir sıçardı. Ama sıfır çıkacağını düşünmüyorum. yüzde on beşte illaki tutturursunuz ya. Ee, evet o zaman bu video şimdilik bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Üye olan kankalarıma çok teşekkürler. Satıyor, Mustafa Uncu, Sezgi sıfır altı, Mahmut Orhan, Ali Kaya, Umutcan, Erdal Efe Veyseller, Umut Yedi, Tabut Bekçi, Asim abi otuz beş, Demir Ertekin, Hasan Üstü, Mehmetcan, Jordel Terminator otuz bir otuz bir, Korluk Pro, Çağlar Hakem ve Gote Pandik otuz bir.